Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size ev evimi gösteriyorum. Burası benim balkonum. Çok ışık var burada. Şöyle. Çok gör görünmüyor hatta. Şurada tablolar falan var. Burası balkonum. Geldik şimdi. Burası salonum. Daha iyi uyandık, o yüzden birazcık toplanmamış. Burası salon. Bir tane kedi var. Yani bir tane değil, iki tane var. Tavanda böyle şeyler var. Geçelim. Bakın. Geçelim araya. Ara böyle. Ve benim odam. Böyle. Birazdan okula gideceğim. Şurada geç kaldım. İçi de böyle işte birazcık dağınık olabilir. Her şey sandım. Yanında şunlar var yine. Bak, ikinci kedi de burada. Gidelim. Buralar burada. Bu uzun bir şey. Ablamın odasında var ama burası onu gösteremem. Çok dağınık. Burası mutfak. Ve burada perde var. Böyle bir şey. <coughs> Burası da tuvalet. Aa, ya kedi ayağıma. Burası da öbür tuvalet.
Şimdi mahalleyi gösteriyorum. Bizim mahalle böyle. Çok güneşli ya, göremezsiniz. Ve video bitti. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.